Merhaba, ben Gaftiji. Bugün pek kimsenin hatırlamadığı ama oldukça ilginç bir filmden bahsedeceğiz. Göktaşı.
Attık günahlarımızı ya Rab. Susuzluktan öldük bittik olduk Arap. Kurudu gitti toprak. Bize gökyüzünden rahmetini esirgeme Allah. Amin. Amin mi ya?
Film Trakya'dan görüntülerle açılıyor. Uzun süredir kuraklıkla mücadele eden köy ahalisi yağmur duasına çıkıyor. Dua sonrası düğün için toplanan kalabalık bu kez yağmura yakalanıyor. Ama bu yağmur bildiğimiz yağmur değil. Gökyüzünden köye gök taşları yağıyor. Bu olay kısa sürede tüm dünyanın ilgisini çekiyor ve Amerika özel bir ekibi köye gönderiyor. Köylülerse ilk başta Amerikalıları Yunanlarla birlikte köye saldırıyor sanıyor. Ama Amerikalıların göktaşının gramına yirmi dolar ödemeyi teklif ettiğini duyunca herkes bir anda dört bir yana dağılıyor. Filmin adının da geldiği asıl konu burada başlıyor. Filmin en dikkat çeken yanı oyuncu kadrosu. Başrolde kimilerine göre Türkiye'nin en iyi komedyen olan Şafak Sezer var. Ancak dikkat! Sezer genelde oynadığı filmlerin senaryosunu da kaleme alır. Ama bu kez yazar kadrosunda Caner Erzincan, Bahadır Sağlam ve Bekir Kerem Kurt isimlerini görüyoruz. iki bin on iki sonrasında ana akım içerik üretmeye başlayan bu ekip belli ki Sezer'in güvenini kazanmış. Kadro bununla da bitmiyor. Ayhan Taş, Bülent Çolak, Mehmet Esen, Tuna Orhan, Ceyhun Fersoy, Sinan Çalışkanoğlu ve Yılmaz Gruda gibi güçlü isimler de filmde yer alıyor. Böyle bir ekip olunca beklenti doğal olarak yükseğe çıkıyor. Peki film bu beklentiyi karşılayabiliyor mu? Birazdan göreceğiz.
Hello, my name is Mary. We are sorry.
Ne diyor, ne dedi?
You see? You, okay? Okay? Please lower your guns.
Yorgan. Nevresim diyor, nevresim.
Köylüler Amerikalılardan gelecek paranın hayalini kurarken taş arayışına girişiyor. Bu sırada filmdeki tipik karakterlerle tanışıyoruz. Yabancı kadına takılan köyün abaza dayısı, köy muhtarı, muhtarın İngilizce bilen hayırsız oğlu, çalgıcı ekip, düğünü yarım kalan damat ve kendini tüm Trakya'nın izlediğini sanan yerel televizyon muhabiri. Herkesin derdi bir şekilde Göktaşı. Üstelik köyün ortasına düşen büyük parçaya getirene tam bir milyon dolar vaat edilince karakterlerin pasif agresif savaşı iyice kızışıyor. Amerikalıların sabah köye ekip göndermesiyle birlikte Türkiye ne yapıyor sorusu akla geliyor. Cevap basit, hiçbir şey. Kendi topraklarına düşen göktaşından haberi bile olmayan devlet hikayede koca bir boşluk bırakıyor. Zaten bu tür filmlerin klişesi de burada. Bazen hiç ekip gönderilmez. Bazen de gönderilen ekip işten anlamaz. Ama günün sonunda yabancılar mutlaka mağlup olur. Bu filmde ise kör bırakış tercih edilmiş. Sonrasında üniversiteden bir ekip köye gelse de Amerikan şirketi karşısında masum kalıyor. Ardından Almanlar köye giriş yaparak olayı iyice karikatürize ediyor.
Almanların gram başına Amerikalılardan daha fazla para teklif etmesi dengeleri değiştiriyor. Halkına hizmetten başka amacı olmadığını söyleyen muhtar aslında büyük parçanın peşinde. Üniversite görevlisinin köye Göktaşı müzesi kuralım teklifini de kendi çıkarına çeviriyor. Her satılan satıştan komisyon alma, turizmden para kazanma, belediye başkanlığı hayalleri. Yani tam bir paragöz siyasetçi portresi izliyoruz.
Şu ana kadarki en büyük taşı sizin bulduğunuzu söylüyorlar Kısmet Bey.
Olmaz, yalandır. Yakındaki muhtar seçimleriyle ilgili bana karalama ve iftira atıyorlar.
Sonrasında klasik Türk komedisinin olmazsa olmazları devreye giriyor. Osuruk şakası, yozlaşmış din adamı tiplemesi, camiye konulan göktaşı bağış kutusu. Amerikan-Alman rekabetine bir de Ruslar ekleniyor. Jandarma işin içine girince taş diye saklanan şeyin aslında kime ne heykeli olduğu ortaya çıkıyor. Bu sırada büyük parçanın muhtarın oğlunda olduğu anlaşılıyor. Ve işte büyük spoiler. Meğer taş aslında uzaylılarınmış. Filmin finalinde köye inen bir uzay gemisi taşı alıp gidiyor. Bütün bu olayların haberi bile yapılmıyor. Final sahnesi sadece otuz saniye sürüyor. Uzaylı gelir, taşı alır ve çıkar gider. İki yıl sonra köylüler yeniden yağmur duasına çıktığında bu kez yerden petrol fışkırıyor. Kısacası hikaye hiçbir yere varmıyor. Ne sağlam bir mesajı var ne de komik. Ben filmi izlerken bir kez bile gülmedim. Hatta tebessüm bile etmedim. Halbuki kadroda Türk komedisinin bilinen isimleri, başrolleri Şafak Sezer vardı. I M D B puanı iki nokta dört olan bu film bence daha da düşük bir not hak ediyor.
Bağış toplayan ve bizim adımızı kullanan olursa karşısında beni bulur. Mehmet emmim gündüzleri tırttır, geceleri kurttur. Hadi bakalım.
Evet, videonun sonuna geldik. Osuruk şakamızı aldık. Anlam veremediğimiz hikaye izledik. Ve tipik bir Türk komedi filmi deneyimizi yaşadık. Hafta yeni bir filmle yine burada olacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza önerirseniz çok sevinirim. Ben Gaftiji. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.